Ya 110'a bana geldi zaten ya. Oğlum iki tane var bu piyasada bu arabadan. Lan ben sana güzellik yapmaz mıyım geri zeka?
Ben de bak.
Söz diyorum ya. Tamam 115'e bitsin ya.
Aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Söz diyorum ya.
Gel bakayım kardeşim.
Ben bu sefer harbiden iptal oldum.
Aa bir de çektik. Bu duvarları
Ride with the mob, alhamdulillah.
bastı.
Check in with me and do your job.
Arkadan bastı.
Onun canı yok. Sen mi aldın Yunus? Lan.
İçinden geçmeye geldik.
Bu düştü.
Resten alma. Resten.
Aldın onu.
Ride with the mob, alhamdulillah.
Bak.
Ride with the mob, alhamdulillah. Check in with me and do your job. Berg is a name, then bullet through the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane.
Çatında bir şey.
Lamborghini chain, rest in peace of my superior.
Mehmet Hoca basarsa.
Hermes, finger feed the village in Liberia. DMZ taking pictures, causing mad hysteria.
Şerefsiz arkadan basıyor.
Mama see me on BT and start tearing up. Ride with the mob.
Oo bunlar ne yapıyor ya? <laughs> Bunlar ne yapıyor?
Is a name, then bullet did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane.
Çok iyi yapacaksın orada var ya.
Lamborghini chain, rest in peace of my superior. Hermes, finger feed the village in Liberia. DMZ taking pictures, causing mad hysteria. Mama see me on.
Helal. Adam.
Helalsin.
Şu an dellendiler bak.
Sıkı gibisiniz. Ses çok.
Ay.
İcraat yok. Pardon ya.
Meyveye yazık ya. Vallahi ya, yazık oldu.
Sen kimsin? Desibel. Sağ ol.
Oğlum şu an bak red at. Atma bekle şimdi değil. Şimdi. Belki de o da.
Tam da soldayım.
Onu yap. Helalsin. Mal. Vallahi bak işte.
<laughs> Ne yapıyor lan o?
Kapıyı çek, kapıyı çek.
Ride with the mob, alhamdulillah. Check in with me and do your job.
Mehmet şu an delleniyordur.
Berg is a name, then bullet did the chain.
Oh. Bu da yok oldu.
Torn off for the watch, Prezi plain Jane. Lamborghini chain, rest in peace of my superior. Hermes, finger feed the village in Liberia. TMZ taking pictures, causing mad hysteria. Mama see me on BT and start tearing up. Ride with the mob, alhamdulillah. Check in with me and do your job. Berg is a name.